Arkadaşlar herkese merhabalar. 14 Temmuz 2024 Varşova Chopin'deyiz. İlker Bey'i karşılamaya geldik. İlker Bey şu anda pasaport kontrolünde. Onun öncesinde artık karşılama videoları çok kuru olduğu için böyle bir giriş videosu olarak bunları çekip bazı konulara değinmek istiyoruz. Genelde böyle yapacağız. Şimdi arkadaşlar, Almanya konusu çok geliyor hala da ofislerimize. Almanya konusuna hemen kısa bir değinelim. Arkadaşlar, Almanya'da bizim bir işlemimiz şu anda yok. Ve büyük ihtimalle de zaten o tarz işler yapmayacağız. Çünkü Almanya'daki kazançlar belli. Şu anda bize Polonya var. Polonya'yı paylaşıyoruz. Ve gün aşırı genelde her gün karşılama videolarımız da geliyor. Vizelerimiz de çıkıyor. Şimdi Polonya'daki kazançla alakalı sizlere örnek bir iş üzerinden kurye ile alakalı her gün kanala videolarımız yükleniyor. Günlük kazançlar, günlük masraflar, neler yapıldı, neler edildi, bunları zaten paylaşıyoruz. Bunları takip ederek kendi hesap kitabınızı yapabilirsiniz. Şimdi bazı arkadaşlar yazıyor ki oraya, Türkiye'de daha iyi, Türkiye'de kuryelik yapsam daha iyi. Şimdi hemen ufak bir hesap yapalım. Türkiye'de paket yaptığınızda ortalama günde 100 paket atıyorsunuz, 80-100 paket atıyorsunuz ve kazandığınız parayla o gün 2 kilo 3 kilo et alabiliyorsunuz. Biz size burada o 2 kilo 3 kilo eti 7-8 pakette almayı vaat ediyoruz ve bunu da ispatlıyoruz. Yani tavuk alabilirsin, kırmızı et alabilirsin, ördek eti satılıyor, ördek alabilirsin, tavşan alabilirsin, domuz yiyebilirsin, domuz yiyorsan. Bunları alabilirsin. Şimdi bir yerde 80-100 paket atmak var, bir yerde 8-10 paket atmak var. Bunlar çok farklı şeyler. Yani ucu açık olan şeyler. Bunları az çok hesap kitap yapmayı bilen kişiler yapabilir. Ha, hep etten örnek veriyorsun diyen bir tayfa da var. Şimdi yani Türkiye'de alım gücü zor olan ne var? Et var mesela. Etten örnek vereceğim. Yani neyden örnek vereyim başka?
Arabadan örnek verebiliriz mesela.
Arabadan o zaman örnek verelim. Arabadan örnek verelim.
Yani sattığımız araçların fiyatları ortada.
Şu anda bu hafta mesela Saadettin Bey'in kazancı ortalama 3000 zloty'ye yakın yaklaşacak. Ve bunu oturup hep beraber hesap kitabını, matematiğini çıkartacağız. Bir beraber oturacağız. Onun matematiğini çıkartacağız. Ne kazanmış, ne olmuş, ne bitmiş, ne masrafı var. Her şeyi çıkartacağız. Ve artı olarak şunu tekrardan söylüyorum. Siz Türkiye'de evlendiğinizde veya ayrı bir eve çıktığınızda yeni bir eve çıkmak, yeni bir ev kurmak ne kadar zor. Doğru mu şu anda Türkiye şartlarında?
Elbette.
Fakat siz burada yeni bir ev kurmuyorsunuz arkadaşlar. Yeni bir hayat kuruyorsunuz. Yeni ev kurmak şu kadar zorsa yeni bir hayat kurmak bu kadar zor. Bunların hesap kitabını yaparak gelin. Yani buraya gelir gelmez 3 saat 5 saat çalışayım değil. Ya kardeşim ben Türkiye'de 15 saat çalışıyordum ve burada da 15 saat çalışayım. Türkiye'de 15 saat çalışıp 2 kilo 3 kilo et alıyordum veya ete hasret kalıyordum. Örnek veriyorum yine etten. Et Türkiye'de pahalı olduğu için ete hasret kalıyordum. Ben burada 3 saat 5 saat çalışıp kilolarca et alabiliyorum. İstediğim gibi takılabiliyorum. Gideyim burada da 15 saat çalışayım kardeşim. Para kazanayım. Cebimde param olsun. 3 ay 4 ay bir birikim yap, cebinde paran olsun. Ondan sonra zaten günlük ihtiyaçlarını karşılayacak kadar çalış. Cebindeki paranla zaten idare edersin. O paran da bitmez. Ya bunları artık bizim söylemememiz gerekiyor. Bunları sizlerin zaten hesap kitabını yapmanız gerekiyor. Türkiye ile burayı karşılaştırmak dünyanın en saçma şeyi arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Türkiye ile burayı karşılaştırmak dünyanın en saçma şeyi. Türkiye'deydik. Şimdi Türkiye'deyken şu şekil gece saat 3'te 4'te hala bir gürültü var Türkiye'de. Hala bir gürültü, bağırtı, çağırtı bunlar var. Ama burada saat akşam 8-9'dan sonra ses seda kesiliyor. Arabaya değin dedim, bir daha arabaya değinelim. Türkiye'de günde 15 saat çalışıp 1,5 hafta, 2 hafta çalıştığınızda bir araba alabiliyor musunuz? Alabiliyor musun?
Alabilen varsa ben almak istiyorum.
Ya ucuz bir araba, ucuz. En ucuzundan böyle ucuz bir araba.
Yani şu an benim bildiğim en ucuz 89 Doğanlar, Şahinler 150-200 milyar.
Tamam, 150-200 bin. 150-200 bin kazanmak için kuryede, bilmiyorum şu anki kurye kazançları nedir? Hadi aylık 50 bin lira kazansın diyelim. Aylık 50 bin lira cebine kalsın. İyi şekilde anlatıyoruz. 4 ay 5 ay çalışman lazım ki o paralar kalmıyor. Ben de kuryelik yaptım. Kimse kimseyi kandırmasın Türkiye'de. Kimse kimseyi kandırmasın. Şimdi burada siz bir hafta 1,5 hafta çalıştığınızda düzgün çalışmanızla, ki Saadettin'in yaptığı videolarda, şu anki videolarda günlük çalışma saatleri 10 saat civarı, 10-11 saat civarı. Aktif olarak çalıştığı saatler. Çünkü sonuçta bu da kendi evine gidiyor, yemek yiyor, geziyor, tozuyor, işleri oluyor, işlerini hallediyor. Bunun dışında kalan zamanlarda çalışıyor. Şimdi burada çalıştığında 1-1,5 haftada kendinize bir araba alabiliyorsunuz. Araba alabiliyorsunuz. Bakın araba. Eti geçtik, arabaya geçtik şimdi. Arabayı bitirelim. Geçtin hani iPhone herkes ölüyor bitiyor iPhone için. E tamam git 2 hafta çalış. 3 hafta çalış ya. Git yine bir iPhone al kendine.
Ne bileyim, tekstilden örnek verebiliriz.
Son çıkanlardan. Neylerden?
Tekstilden örnek verebiliriz. Giyim.
Tekstillerden örnek verelim. Burada mesela belli başlı yerler var. Ben genelde onlardan alıyorum ucuz diye sürekli giyiyorum, atıyorum, giyiyorum, atıyorum. 10 zloty'ye tişörtler var arkadaşlar. Rengarenk git siyah, beyaz ne istiyorsan al. 10 zloty'ye tişörtler var. Şu anda Türkiye'de yani dünya paralar olmuş onlar. Ha, burası tekstil açısından, kıyafet açısından Türkiye'den çok çok iyidir diyemem. Belli başlı şeylerde, örnek veriyorum gömlektir, pantolondur, bu tarz şeylerde Türk parasına çevirdiğinizde daha farklı oluyor ama Türk parasına çevirmemek gerekiyor. Yine sizin akla kaydı benim akılda. Türk parasına çevirmemek gerekiyor. Birim olarak bakmak gerekiyor ve bu birim parayı ben kaç saatte kazanmışım, ne iş yaparak kazanmışım, ne kadar bir iş emeği harcayarak, ne kadar emek vererek kazanmışım, onları hesaplamak gerekiyor. Yani bunları daha fazla onu bunu anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Olmuş 300 tane video.
Yani daha diyecek bir şey yok. 3 tane ofis var. Gidin bilgi alın. Neyin bilgisini alacaksınız? Bilgi alabilir miyim tarzı mesajlar. Yani daha alacak bir bilgi kalmadı, bir şey kalmadı. Ve daha vizeyi almadan, daha işlemler başlamadan, daha pasaportunuz yokken şu şeyleri bir kafadan çıkartın arkadaşlar. Oturum alayım. Nasıl oturum alırım? İşte ailemi getireyim. Vatandaş olayım. Bunları bir çıkartın arkadaşlar. Her şey adım adım. Siz bu adımı atmadan bu adımı atabiliyor musunuz? Gitmiyor bak. Gitmiyor. Kaldı burada. Her şey adım adım arkadaşlar. İlk önce bir pasaportunuzu çıkarttın. Vizeniz bir onaylansın. Belki vizeniz onaylanmayacak. Belki buraya gelmeyeceksiniz. Bir vizeniz onaylansın. Vizeniz onaylandıktan sonra buraya bir gelin. Bir düzen kurun. Ondan sonra oturumdur, sigortadır, odur budur. Buralarda yasal, Avrupa'da özellikle Polonya için söylüyorum. Buralarda yasal kalmak basit işlemler. Zor işlemler değil. Buralarda yasal şekilde kalabilirsiniz. Bunlar zor şeyler değil. Ama önce bir, yani şimdi biraz argo mu olacak bilmiyorum da ilk önce bir götünüzü kurtarın burada. Bunu kurtardıktan sonra artık zaten geri kalan şeyler basit. Ama gelir gelmez bakın kurban olayım. Gelir gelmez burada köşe olmayı, burada böyle rahat rahat hareket etmeyi bir kafanızdan çıkartın. Gelir gelmez bunlardan bir bu algıdan bir çıkın. Ben neler kaç defa söyleyeceğim artık. Bakın ben arabada kaldım, sokakta kaldım, onu yaptım, bunu yaptım, yapmadığım şey kalmadı. Biz gelen kimseyi burada sokakta bırakmıyoruz, işsiz bırakmıyoruz, herkese yardımcı oluyoruz. Kimse sokakta kalmıyor benim gibi. Ama bunun karşılığında tekrar söylüyorum, gelir gelmez köşe olmayı akıldan çıkartın arkadaşlar. Çalışmayan kişiye dünyanın hiçbir ülkesinde para yok. Bunları bizim söylememiz gerekmiyor. Yani Avrupa'ya geldim, baba kral. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bunu bir kafadan çıkartalım. Çünkü gelen kişiler artık herkes buraya gelen kişiler kendi başına yaşamayı, yeni bir hayat kurmayı cesaret edebilmiş kişiler. Bunlara cesaret edebilmiş kişiler. Yani bunlara cesaret ediyorsanız bunların yani zarar da değil bunlar. Yani bunları da göze almanız gerekiyor arkadaşlar. Kendi hayatınızı kurana kadar, kendi hayatınızı bir düzene sokana kadar. Şimdi gidelim müşteriyi karşılayalım. Herkese tekrardan merhabalar. 14 Temmuz 2024 Varşova Chopin'deyiz. Şimdi arkadaşlar İlker Bey'i karşıladık. İlker Bey'den ufak bir görüşlerini alalım. Klasikleşmiş şekilde yolumuza devam edelim. Buyurun İlker Bey.
Ama sürecim çok hızlı gelişti. 3-4 ay civarında oldu. Sıkıntısız buraya geldim. Çıkışta da bir problem olmadı. Aslında bütün süreç bundan ibaret.
Yani diyecek bir şey yok. Şimdi peşinatlı işlemde sizinki.
Evet. Sonradan evet peşine döndüm.
Sonrasında peşine döndürdünüz. Neden böyle bir şey yaptınız? Neden böyle bir risk aldınız? Neden yaptınız yani bunu?
Ya sizin dediğiniz gibi riski sizden alıp ben kendim riski aldım aslında. Benim için de daha ucuza gelmiş oldu. Daha avantajlı bir fiyattan yararlanmış oldum. Riski de ben almış oldum ve olumlu oldu. Bu durumda da iyi bir TL bazında iyi bir kar etmiş oldum aslında.
Keşke çevirmeseydiniz, biz de daha fazla kazanırdık. <laughs> Neyse. Onun dışında diyecek başka da bir şey yok zaten. Şimdi herkes karşılama videosu, herkes işte vize onu bunu istiyor. Şunu da söyleyelim. Yani burada siz de geldiğinizde sizde de aynısı olacak. En başta nasıl kafada soru işaretleri var, şu nasıl olacak, bu nasıl olacak diye.
Tabii tabii.
Buraya geldim, bütün şeyler bitti artık. Yani o yaşanan sıkıntılar, süreçler, kafayı yoran şeyler hepsi bitti.
Aynen öyle.
Ki keza senin de çevrede olmuştur. İşte bak dikkat et dolandırılma. Bak onlar tokatçı olabilir.
Çok. Çok.
Dikkat et şu tarz şeyler. Çevrede oluyor yani arkadaşlar. Birkaç örnek varsa birkaç örnek böyle anlatsan o konuda da.
Ya farklı vize işlemlerini yapan danışmanlarla çalışanlar vardı. Onlar çok parasını kaptırdığını gördüm. İşte gruplar olsun, Telegram grupları olsun, işte bireysel tanıdığım kişiler vesaire olsun. Çok görmüştüm. Hani onlar da sizin için demişler hani paranı kaptırma, dikkat et, işte sürekli bir darla vesaire, hani o videoda dediğiniz gibi.
Tabii tabii yani darla böyle darla ve baskı yap, işini çözsün yani.
Darla, hani işlemler devam ediyor mu etmiyor mu ona bir bak falan.
<laughs>
Ya ben hatırladığım kadarıyla bir ya da iki kere falan mesaj atmışımdır. Onun dışında mesaj bile atmadım yani kolay kolay. Bütün süreçte dediğim gibi 4 aya yakın sürdü. Tam 4 ay herhalde. Şimdi buradayım yani.
Yani diyecek başka bir şey yok zaten. Yani bir işin olacağı varsa, nasibinizde varsa oluyor.
Oluyor.
Yani istediği kadar engel çıksın önüne. Her türlü oluyor. Diyecek başka bir şey yok, ne diyelim. Burada kurye yapacaksın.
Aynen öyle.
Motorla yapacaksın.
Evet.
Güzel kazançlar, güzel paralar bekliyoruz senden de.
İnşallah.
Arkadaşlar herkesin hakkında hayırlısı olsun. Herkese bol şans.